Evet, burada mideyi görüyoruz. Şimdi mideye giden arterlerimiz bir küçük eğrilikte bir de büyük eğrilikte anastomoz yapıyorlar. Küçük eğriliğe gelen arterler şurada gördüğümüz ve şurada gördüğümüz arterler. İki tane arterimiz var. Birisi şurada gördüğümüz, diğeri de şurada gördüğümüz. Bu iki arter burada anastomoz yapacak. Şimdi burası sağ taraf, burası sol taraf olduğu için buradaki arterimiz arteria gastrica sinistra, şuradaki de arteria gastrica dextra. Arteria gastrica sinistra truncus coeliacus'un dalıydı. Arteria gastrica dextra ise büyük oranda arteria hepatica communis'ten çıkıyor. Bunlar burada küçük eğrilikte anastomoz yapıyorlar. Arteria gastrica sinistra ve dextra. Büyük eğriliğe baktığımızda ise şurada gördüğümüzde büyük eğrilik. Burada da iki tane yine arterimiz var. Şurada gördüğümüz iki, birisi şu bölgeden gelen, yani sağ taraftan gelen, diğeri de sol taraftan gelen yine. Burada gördüklerimiz de arteria gastroomentalis'ler. Sol taraftaki arteria gastroomentalis sinistra, sağ taraftaki de arteria gastroomentalis dextra. Gastroomentalis sinistra arteria splenica'dan çıkıyordu. Gastroomentalis dextra ise arteria gastroduodenalis'in uç dalıydı. Bunlar da büyük eğrilikte anastomoz yapıyorlar.